Babayı. Babayı. Yaz babayı. Yaz. Yaz diyeceğim yaz. Yaz yani. Yaz. Yaz babayı yaz yaz. Arkanda yaz babayı.
Bunlar.
Ya yeter oğlum yeter lan. Bırak biraz bizi ya. Bak bırak. Bizi bırakmam bir şey yaramayacak ama. Yaz babayı yaz.
Yok tamam.
Ama babayı baba. Tamam tamam valla benim. Valla benim. Valla benim. Valla benim. Vallahi benim. Vallahi bak. Allah ya. Yemin ederim. Bak baba tamam yaz vallahi yaz. Vallahi bir şey yapayım.
Tamam ya gel.
Tamam gel.
O zaman ne haber biliyor musun?
Dur tamam şey yapayım.
Dur, gerçekten bir şey yapmayacağım. Öyle ya.
Tamam ya bir şey yapmayacağım.
Yapmayacağım yapmayacağım.
Tamam yapmayacağım.
Rahat dur.
Tamam.
Sana vururken şöyle yaparken dur.
Şöyle yaparım. Tamam vallahi bir şey yapmayacağım. Dur tamam tamam. Tamam tamam vallahi yapmayacağım. Dedim bak. Tamam bir şey yapmayacağım.
Ya bak senin.
Bir şey yapmadım ya. Allah vallahi bir şey yapmadım.
Bir şey daha.
Yemin ediyorum.
Bak kimin?
Biraz baba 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 baba. Tamam bir şey yapmayacağım. Baba baba yok. Tamam bir şey yap. Aha bakma. Tamam tamam. Tamam ben yaptım bir şey. Babayı. Bak git oğlum ya.
Babay mı?
Baba hayır baba dedim. Baba. Ben git git. Tamam git vallahi.
Nerede kalem?
Orada git al. Ben bir şey yapmıyorum ya. Yeter.
Var.
Ne oldu, ne oldu? Bir şey yok. Bak bir şey yapmıyorum ya. Fotoğraflara bakayım, fotoğraflara bakayım. Hadi yaz sen. Biraz daha yaz.
Lan baba. Baba.
Babay, babay, babay.
Baba.
Kim hakim? Hakim, hakim.
Haydi.
Evet. Dur. Düştü, şaka düştü. Bir şaka düştü, şaka. Allah'ım git ya, ben bir şey yapmıyorum.
Şey var mı gerçekten?
Yok bir şey yok. Git lan git.
Bulaşma bana ya.
Tamam ya. Bir şey yapmadık zaten. Yapamadı diye. Yaz hadi sen yaz.
Yazacağım.
Düşün sen yaz. Haribo, Haribo.
Haribo.
Neyse tamam. Yaz. Haribo.
Oğlum bak.
Tamam bir şey yapmıyorum.
Bir daha yap, yemin ediyorum bak. Sinirliyim zaten. Bak onu bırak.
Tamam bıraktım bıraktım. Ben de
Yaz babayı.
Haribo, Haribo. İstik Haribo.
Onu bırak, onu bırak.
Bir daha yaparsan, bir daha yaparsan fazla kötü. Vallahi bir daha yaparsan kötü. Hı?
He.
Şaka mı şu? Şaka mı? Ay bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu.
Lan ne yapsın?
Hadi bir şey oldu. Vurdum bana vurdum. Vurdum vurdum.
Burada.
Dur oğlum şaka nerede burada burada. Tamam git hadi git. Bana bir şey yapma oğlum, bak kendine zarar veriyor. Bana bir şey yapma.
Da taş gibi adamsın.
Yok değil.
Etin yok.
Tamam git git.
Taş.
Tamam git git. Allah Allah. Bir şey yazmayı bulsana.
Zaten buluyor musun? Senin beynini bulsa diyorum.
O kadar da yapmak yasak ya.
<laughs> Bak.
<laughs> Sana atmadım, sana atmadım. Başka yere attım işte.
Ya <laughs> bir şey yaparım. Paribu, paribu, es paribu, paribu, bye bye. Yaz baba yaz.
Yaz.
Tamam yaz yaz.
Paribu. Ben bam bam pam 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 paribu.
Hayır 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 hayır, bir şey yapmadım. Ne yaptın ne yaptın ne yaptın? Hayır hayır.
Ben sana yapacağım.
Ne
Paribu. Paribu. Bu paribu.
Paribu.
Al sana. Paribu.
Tamam tamam bekle.
Paribu.
Tamam tamam. Bir dakika bir dakika, defterini düşürdün ya. Niye defterini düşürdün?
Ben kaybettim.
En arka sayfa. Bekle ben buldum. Ver bana şunu ya. Bir şey yapmadım. Burası mı? Neresi yiyecek? Orası mı yiyecek?
Ben ne bileyim.
Ne yap? Ya ne yaptım? Nasıl bunlar şimdi? Hayır kalem koydum ben de. Göreceğim. Ya ne yaptım? Nereye geldim?
Ben zaten Godiva 8 lira alamadım. Bravo. Zaten Godiva 8 lira alamadım.
Aynen.
Koltuğu geldi. Zaten siliyor. Saat 9'da ne yaparım ben?
Bilmiyorum.
Video montajı.
Artık video için.
Montaj. 10'da yemek kahvaltı ederiz.
Bilmiyorum.
11'de ödev. 12'de
Ne yaparsın? Yatar.
Bedwars.
Tabii. Ama yatman daha önemli yani. <laughs> Yani yatman daha.
12.00.
Tamam devam et hadi. O zaman Bedwars oynarsın aynen. Yaz oraya.
Ondan sonra Lucky Block'a geçelim.
Yaz oraya.
Tabii.
Ondan sonra saat 2'de Egg Wars'a geçelim.
Aynen.
Egg Wars kötü de. Ondan sonra Jailbreak denerim.
Evet.
Roblox'ta.
Başka?
Roblox'ta
Roblox'ta
Parkur. Saat 16'da.
Haribo. Yani baba yaz. Baba yok. Baba.
Bye. Saat 17.00'da video çekelim.
Baba. Bana bir şey de bak. Hayır.
Bye bye. Ben de onu fırlatırsam. Bir daha gel ama.
Abi bir şey. Tamam bir şey yapma, bir şey yapma. Bir şey yapma.
Zaman zaman.
Yapma işte bak yapma. Baba öyle. Baba öyle. Baba bak.
Samimi misin?
Babay bak sakin ol. Babay bak.
Oh, kaşını kapalı.
Saçını sen de.
Ben de senin beynini çıkarırım kardeş.
Ama yine saçını kaçtı. Dur. Bir şey yapma.
Gel şuraya sen.
Bir şey yapma.
Şu var ya şu kolu.
Hayır yapma. Tamam. Tamam.
Allah.
Tamam vallahi bir şey yapmadım. Şimdi baba
Başka ne gelsin? Abi babasının
oğlum kartları da boşsun ya. Bir şey yapmadık da.
Ne yapabiliriz?
Bilmiyorum da babayı mı desem? Babayı da oynar.
Fuat. Ya git git.
Babayı dedi. Ne oldu?
Ya bak.
<laughs> Babayı dedim çok komik değil mi? Ya babayı bir şey değil ki. Hadi anne değil. Babayı.
Vay vay. Suriye'de de valide.
<laughs> Baba şimdi saçlarını ortadan kestik. Bir dede gibi olsan.
Ben senin beynini ortadan ikiye yararım.
Ben öyle bir şey demiyorum. Ben normal bir şey dedim ya. Allah Allah, sen yaptın bana ya. Allah Allah. Saçını ortadan tamam, ortadan keselim. Böyle güzel bir şey olur. Sonra yanlardan dede gibi saç bırakırız arkaya kadar. Öbür yuvarlak kalır böyle kel. Sonra kaşını keseriz, pembe yaparız. Sonra gözlüğünü pembe olarak değiştiririz. Güzel kombin olur. Burnunu da pembe yaparız. Ama tabletini falan kalır. Ama vücudunu tamamen pembe yapmayı düşünüyorum.
Ne?
<laughs> Vücudunu tamamen pembe yap.
Sen şuraya gelsene.
Yok yok, ben bir şey diyorum.
Sen şuraya otur.
Pembe. Tamam pembe.
Otur musun? Gerçekten.
Hayır hayır, o zaman yol yapacağız ya.
Sandalyede ne yapabilirim?
Hayır pembe.
Seni yere atarsam zaten ne yapayım?
Evet, pembe.
O zaman geç.
Tamam ben bir şey söyleyeyim sana. Dişlerini de pembe yaparız.
Tamam gel.
<laughs> Daha iyi olur. Sonra o pembe.
Ali bak.
Onu bırak, onu bırak. O kaç para biliyor musun? Bırak. Ben sana normal bir konuşma yapıyorum zaten. Hayal yapıyorum.
Kalk.
Koymazsan çok pahalı.
Kaç?
Şöyle 70-50.
70 50.
Ve o çok iyi oynanıyor ben.
70 50 ne lan?
Para. Bir tane o parayı biliyorum. Oğlum o çok pahalı benim için o koyuyorum.
70 50 değil mi bana?
70 TL işte. 50 TL. Koyuyorum.
Bu ne lan, bunun bağlı?
Hayır hayır hayır. Vallahi koy. Vallahi çok pahalı.
Bu ne?
Onu bırak, o çok önemli. O şey, bir şey bilgisayarda takmak istiyorum. Bırak onu. Onları bırak, onlar çok önemli.
Bu ne?
Onu da tutmak için orada durmak için.
Bu ne?
Tamam. Oynamak için. Kurabiye tuşunu. Bırak onları, bırak onları, ben tam ayarladım. Bırak onları. Çok tehlikeli oğlum.
Bu ne?
O mousepad daha yukarı tutamıyoruz. Baba ile konuşamıyoruz.
Bu ne?
Ya şurada arkaya koymak için. Neyse baba geç oraya, biraz daha konuşalım. Pembe şeylerin olsa. Pembe kafan, pembe.
O zaman bu ne?
Pembe saçın. Dersten, görsel dersinden olan şey. Pembe, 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 ay pembe, Ahmet, pembe, Ahmet, pembe.
Ne?
Tamam, defter kullanmak gibi. Defter. Defter. Kulağını pembeye.
O zaman bu ne?
Gel gel kulağın. Kitap. Şimdi Ahmet'in saçını pembe yaptık. Şöyle güzel.
Evet, evet, doğru. Bu ne?
Boyama bırakın. Sonra böyle şöyle gözlerini pembe yapsak.
Evet. Evet.
Gözsüz olsa.
Ağzını çiz tekrar. Ve pembe için.
Sen şimdi gel. 2 saattir konuşuyorum.
<laughs> Hayır pembe için hayır. İnsanın kombini için.
Yuttum.
Yırtılıyor bakın. Yırtılıyor. Pembe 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 pembe.
Ama düşüremedim. Ben illa düşüreceğim.
Tam düşürme işte düştüm. Tamam bekle ben düşüreyim kendi kendime. Bırak bekle bekle.
Ha, en kötüsü o.
Hayır.
Belki.
Tamam bak düştüm bekle.
Hayır hayır düşmedim. Öyle sert düşürmüyor. Bir sert düşür.
Oh. Tamam otur hadi. Hadi otur. Biraz daha pembeli erkek konuşalım sonra biteceğim. Tamam tamam konuşma tamam. Tamam. Pembeli. Tamam. Mavi olarak konuşalım. Ben mavi bir tişört giyeyim. Tam olsun.
Bak bu sefer fenanın da fenası. Bak kışkırtma çekmiyorsun değil mi?
Hayır normal. Hayır oğlum ben sana adamla bir şey yapmak istiyorum. İzin vermezsin ki. Bir şey bekle oturup konuşayım. Oturup konuşayım.
Ah doğru düzgün yapıyor.
Tamam adam bak mavi konuşalım. Biz sen konuşmana izin vermesin ki.
Mavi ne oğlum? Mavişim ben.
Hayır mavi bak üstünde mavi var.
Ben de seni rezil ederim.
Öyle bir şey. Bir şey yapma çünkü ben bir şey yapmadım. Neyse bak normal hayattan konuşuyorum. Mavi nasıl?
Gibi bir şey.
Dünya ay bak gökyüzü mavi mesela değil mi? Niye mavi?
Allah öyle.
Evet doğru. Peki kafamdaki ne siyah?
Ben de seni görürsün.
Peki babay ne?
Babayı senin götündeki olan <laughs> polikit olan.
Babay.
Hani bunu aldım keke.
Babay bak sakin ol gözü mavi. Ben pembe. Babay.
Ya babay.
Bak babay can babay can.
Ben seni rezil ederim.
Ya babay sakin ol böyle babay babay olmaz.
Babay. Babay babay.
Ha küçük. O rezil etmekle alakası yok. Babayı. O saçını pembe yaparım. Pembe pembe dolaşırım. Sonra da kaşlarını pembe, bıyıklarını pembe, pantolonunu pembe ve daha sonra da seni yere yatırıp pembe yaparım.
Ha.
Tamam dur dur bir şey yapmayacağım.
Bu böyle. Böyle evet.
Otur çıkayım.
Oğlum içine neden sokayım şunu? Bu böyle.
Böyle olur.
Hayır hayır gerçekten. Böyle.
Senin kafana. Dur dur dur. Bana. O poşet kaç TL bu arada? Tamam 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 vallahi yapma vallahi yapma. Tamam vallahi yapma. Kapat çıkar çıkar. Çıkarmayacağım. Göremeyeceksin adını.
İyi misin gerçekten mi?
Oğlum manyak mısın? O koyulur mu? Bozuldu mu lan? Koyulur mu? Ben getireyim mi? Getireyim mi?
Aa, yok yok.
Getireyim ben. Bak kışkırtma çekiyorsan da.
Çekmiyorum ya. Of.
Ama ısrar etme, belki çekiyorsun.
Çekmiyorum. Bir tane pembeyle alakalı bir şey konuştuk. Adam beni boğuyordu az kalsın. Gerçekten boğuyordu. Babayı olmak bu kadar işte. Her zaman babayı olacak.
Oğlum bak.
Baya baba. Ha bir şey değil mi? Ha yapma yapma. Onu yapma.
Bak.
O yapma. Babayı al bunu var.
Ne oldu?
Babayı olmak bu kadar işte. Tamam tamam tamam. Onu yapma. O yapma. O şey. İçin nerede kitabı senin bu arada? Koy kitabını koy işte. Onları da koy.
Koymayacağım şimdi.
Aa yeşil kalem, yeşil kalem bende de var.
Bırak o kalemi.
Ama bende aynısı yok yani. Bunu çok bozdum buraları ama ya. Belki Allah'tan pembe olmuş. Hadi git git. Git. Son kez babayı olarak konuş. Babayı evet Ahmet'in büyük bir.
Bak gerçekten benim şöyle.
Tamam tamam tamam. Babayı olmaz. <laughs> Bayağı bir şey. Babayı. Sen tabletini getir.
Hacı anne.
Hacı anne dur. Tamam vallahi bak. Dur dur dur. Dur.
Bak onu şey yapma.